Yemekli Saatler kanalımdan herkese merhaba. Ben bugün ayvalı kereviz yemeği yapacağım. Kereviz yemeğim zeytinyağlı olacak arkadaşlar. Öncelikle şöyle kerevizin bir yeşil yapraklarını kesiyorum. Bu kısımlarını da ben kesinlikle atmıyorum. Ya salata yapıyorum ya da haşlıyorum. Üzerine limonlu, sarımsaklı, zeytinyağlı böyle güzel bir sos hazırlayıp üzerine döküyorum ve nefis oluyor arkadaşlar. Denemediyseniz mutlaka deneyin. Kanalımda da tarifi var. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Kerevizi ve ayvanın kabuklarını soyuyorum. Kabuklarını soyduktan sonra öncelikle kerevizi dörde bölüyorum. Dörde böldükten sonra da bu şekilde üçgen üçgen kerevizleri doğruyorum. Doğrarken de bakın dikkat edeceksiniz, çok fazla kalın değil, ince sayılabilecek şekilde doğruyorum. Ayvanın da yarısını kullanacağım. Yarısı yeterli olacak. Büyük bir ayva çünkü. Ayvayı da ortadan ikiye böldükten sonra çekirdeğini çıkarıyorum. Orta kısmındaki çekirdekli olan kısmı kestikten sonra onu da aynı şekilde üçgen üçgen doğruyorum. Fakat ayvaları biraz daha kalın doğruyorum. Çünkü ayva biraz daha çabuk pişiyor. Şimdi de pişirme aşamasına geçiyorum. Şöyle yaklaşık olarak yarım çay bardağı kadar zeytinyağı tavaya aldım. İçerisine kerevizi ve ayvayı ilave ettikten sonra yüksek ateşte böyle fokur fokur kaynayan yağın içerisinde böyle pembeleşene kadar kavuruyorum. Arkadaşlar sizlerle ilk defa bu videoda karşılaştıysak ücretsiz YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız yeni tariflerimden ilk siz haberdar olursunuz. Tarifim hakkında düşünce ve deneyimlerinizi yorumlar kısmından benimle paylaşabilirsiniz. Beğendiğiniz tariflerimi de sosyal medya hesaplarınızdan sevdiklerinizle paylaşırsanız kanalımın büyümesine destek olmuş olursunuz. Videoda çok belli olmuyor ama arkadaşlar kerevizlerim aslında hafif pembeleşti. Sonrasında içerisine tuz ilave ettim. Bir çay bardağı portakal suyu, çok az da su ilave ettim. Bu tarifle kerevizler çok hızlı pişiyor arkadaşlar. Ayvalar zaten daha da çabuk pişiyor.
Şimdi pişmeye bıraktım. Yaklaşık olarak böyle 5 dakika kadar zamanda pişiyor. Ben de o sırada kerevizin en taze yapraklarını yıkadım. Böyle ince ince doğruyorum. Hemen bakın kerevizler pişti. Çatalım batıyor. Ve içerisine yaprakların yeşil kalması için son bir dakika daha böyle bu şekilde serpiyorum yaprakları ve bir dakika daha pişiriyorum arkadaşlar. Ve sonrasında ocağı söndürüyorum ve artık kereviz yemeğim servise hazır. İnanın tadı, lezzeti muhteşem oldu. Bildiğiniz kereviz yemeğinden çok daha lezzetli oldu. Denemeyenlere mutlaka tavsiye ederim arkadaşlar. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, tarifim hakkında yorum yapmayı, beğendiğiniz tariflerimi sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.